Merhaba arkadaşlar. Bugün size gelişimi etkileyen temel faktörlerden bahsedeceğim. Peki bunlar nelerdir? Kalıtım, zaman, zamanın içerisinde yer alan kritik dönem ve çevredir. Peki kalıtımdan başlayalım. Kalıtım, bireylerin genler yoluyla anne ve babasından aldığı özelliklere kalıtım diyebiliriz. Kalıtım içerisinde belli başlı kavramlar vardır. Bunları size tek tek açıklayacağım. Sınavda genelde çıkıyor. Peki genomdan başlayalım. Genom nedir? Organizmadaki genetik kalıtsal yapının tamamıdır. Genetik yapının tamamıdır. Bu genetik yapının genler ikiye ayrılır. Dominant ve çekinik olarak ikiye ayrılırlar. Dominant gen nedir? Diğer adı başat gen diyebiliriz. Kişide baskın olan genlerdir. Kahverengi göz, A kan grubu, B kan grubu bunlar dominant genlerdir. Peki çekinik gen, diğer adı resesif diyebiliriz. Aklınıza silik olarak da kalabilir. Bu ancak anne ve babanın organizmasında benzer genler varsa oluşur. Çekinik genler şunlardır. Mavi göz, düz saç gibi durumlar bunlara örnektir. Mesela anne ve babasının geninde mavi göz varsa çocukta mavi göz oluşabilir. Böyle diyebiliriz. Peki diğer bir kavram olan gonozom nedir? Gonozom cinsiyeti belirleyen kromozomdur arkadaşlar. Bir çifttir. Organizmada bir çift bulunur. Peki otozom nedir? Otozom ise cinsiyetle ilgili olmayan genlere denir. 22 çifttir. Zigot ise arkadaşlar 23 çift kromozomun birleşmesi sonucu oluşan döllenmiş yumurtaya zigot denir arkadaşlar. Peki fenotip nedir? Fenotip genotipin dışarıdan gözlenmiş halidir. Fenotip genotipin dışarıdan gözlenmiş halidir. Peki genotip nedir? Kalıtım ile geçen yapıya genotip diyebiliriz. Zeka ya da bedensel özelliklerimiz buna örnek verilebilir. Mutasyon nedir? Mutasyon. Mutasyon genler üzerinde oluşan kalıcı değişikliklerdir. Kalıtımsaldır, nesilden nesile aktarılır. Yine söylüyorum, genler üzerinde kalıcı olan değişikliklerdir mutasyon. Kalıtımsaldır, nesilden nesile aktarılır. Peki modifikasyon nedir? Modifikasyon genler üzerinde oluşan geçici değişikliklerdir. Geçici arkadaşlar.
Çevreseldir. Yani havalar soğuk olduğunda yüzümüzün kızarması bir modifikasyon örneğidir. Ya da denize giriyoruz, bronzlaşıyoruz. Bu da bir modifikasyon örneğidir diyebiliriz. Peki, diğer bir kavram olan zamana geçelim. Zaman içerisinde kritik dönem ve tarihsel zamanı barındırır. Ben kritik dönemi ayrı bir başlık altında inceleyeceğim arkadaşlar. İlk önce tarihsel zamandan başlayalım. Tarihsel zaman nedir? Bireyin yaşadığı toplumda o zaman diliminde meydana gelen olgu ve olaylardan etkilenmesi, bireyin etkilenmesi tarihsel zaman etkisi diye adlandırılır. Mesela bu pandemi süreci tarihsel zamana örnek verilebilir. Çünkü çocuklar üzerinde ya da bireyler üzerinde etkisi var diyebiliriz pandemi sürecinin. Hepimizi etkilemiştir. Ya da mesela şey vardı bir ara, Irak Savaşı falan vardı. O zamanlar çocuklar şey yapıyormuş, silahlı oyuncaklar falan, onları daha çok kullanıyormuş. Bu tarihsel zamanla alakalı arkadaşlar. Peki bir diğer özellik olan kritik dönemden bahsedeyim. Kritik dönem çok önemli olduğu için ayrı bir başlık içerisinde ele almak istedim arkadaşlar. Kritik dönem nedir? Duyarlı dönem diyebiliriz buna arkadaşlar. Öğrenmede belli uyarıcıların en güçlü etkiye sahip olduğu dönemler vardır. Bireyler bu dönemlerde bazı öğrenmelere karşı daha duyarlıdır ve diğer dönemlere göre daha hızlı öğrenirler. Mesela dil öğrenme evresi en böyle etkin öğrenebileceğimiz evre mesela şeydir, dil öğrenme evresi çocuklukta olur değil mi? Yani mesela 40 yaşındaki birisi dil öğrenmek isterse tabii ki de öğrenebilir ama daha çok zorlanır. Bir çocuğa göre daha çok zorlanır. Bu kritik dönemin özelliğidir. Kritik dönemin bazı özellikleri var. Bunları söyleyeyim size. Organizmada belli türdeki davranışları belli yaş aralıklarında dönemlerde kazanır. Organizma bu yaş aralıklarında öğrenmeye ve çevreye karşı daha duyarlılık gösterir. Bu yaş aralığında kazanılamayan bir davranış sonradan kazanılmasında zorlanmalar olur. Mesela ben küçükken diyelim ki bisiklet öğrenemedim. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Küçükken mesela dil öğrenemedim. İngilizceyi tam olarak öğrenemedim. Şu an öğrenmeye çalışıyorum ama çok zorlanıyorum. Tabii ki de öğrenebilirim. Bir çaba gösterirsem elbette öğrenebilirim. Ama küçüklükten beri eğer dil öğretilseydi, dil öğrenme evresinde bana öğretilseydi İngilizce belki daha hızlı öğrenirdim. Belki başka diller de öğrenmiş olabilirdim. Bu böyle diyebiliriz arkadaşlar. Peki çevre nedir? Çevre bireyin yaşadığı, ilişki kurduğu fiziki ve sosyal ortamdır diyebiliriz. Çevre insan davranışlarını etkileyen genetik olmayan, arkadaşlar genetik olmayan, buna özellikle dikkat etmek istiyorum. Genetik olmayan bütün etmenleri içine alır.
Çevrenin gelişim üzerinde etkisi doğum öncesi, doğum anı ve doğum sonrası, doğum sonrasındaki olaylar olarak sıralayabiliriz. Üç boyut içerisinde alabiliriz. Peki doğum öncesi nedir? Doğum öncesinde bizi niye etkiliyor? Mesela annenin sigara ya da içki alması, içmesi ya da ilaç alması ya da çok stresli olması annenin. Bu ya da annenin radyasyona maruz kalması annenin karnındaki bebeğin üzerinde elbette etkisi olur. Çünkü burada bebek burada etkilenir. Bu doğum öncesi döneme örnek verilebilir. Peki doğum sırasındaki faktörlere hangi örnekler verilebilir? Erken ya da geç doğum ya da kordon bağlanması, boğaza kordon bağlanması ve bunun sonucunda bebeğin oksijensiz kalması bu doğum sırasındaki faktörlerdir. Bireyin gelişimi üzerinde elbette etkisi olur doğum sırasındaki olaylar. Ya da mesela bebeği düşürmesi, bu tip durumlar, karşılaştığımız durumlar bu doğum sırasındaki durumlardır. Bireyin gelişimi üzerindeki etkisi olan durumlardır. Peki doğum sonrası faktörler nelerdir? Bebeğin ve annesinin beslenmesi. Mesela annesinin beslenmesinden kastım, hani anne bebeğe süt içiriyor. Eğer anne burada yanlış beslenme sergilerse çocuğuna da geçecek. Çünkü çocuk o sütten besleniyor. Ya da mesela eğitim, ekonomik durum, sosyal ve kültürel etkenler, anne ve baba tutumları, iklimler ve daha bir sürü şey çocuğun gelişimi üzerinde etkilidir arkadaşlar. Bunlar da doğum sonrası faktörlere örnektir. Arkadaşlar bugün gelişimin etkileyen faktörleri anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.